İnsanda Allah'ın bütün isimleri tecelli etmiştir. Basir, Semi gibi ve insan vücudundaki bütün zerreler Allah'ı zikrediyor. Acaba göz ya basir, kulak ya semi vesaire diye mi? Bu mevzuda bir nas bilmiyorum. Muhakkak insanda bildiğimiz isimlerin ekserisi tecelli etmiş. Hakikaten insan adeta Esma-i İlahiye'nin noktayı mihrakiyesi, yeni ifadesiyle odak noktası diyorlar. Cenab-ı Hak bu küçük dar satıhta dairede bütün kainatta görebileceği hakikatları görür insanda, insan sayfasında. Bütün kainatın en muzeci ve hulasasıdır. Semi ismi de vardır, Basir ismi de vardır. Semi ve Basir isminin insanda tecellisinin bir iki manasını anlıyoruz. Birisi şudur. Evvela bizdeki duyma durumu ve bunun bir uzuvla ifade edilmiş olması. Bizdeki görme duygusu ve bunun bir gözle ifade edilmiş olması. Bizdeki konuşma kabiliyeti ve bunun bir lisanla ifade edilmiş olması. Bunlar, bunları bize veren zatta bu işlerin mevcudiyetini gösteriyor. Yani hazine-i kutsiyesinde olan şeyleri bize ihsan etmiş. Evvela bu manayı bize veriyor. Allah hakkında bir fikir veriyor bize. Ama Allah'ınki böyle bir uzuvla tecessüm etmiş değildir. Böyle bir uzuvla temessül etmiş değildir. Böyle bir uzuv şeklinde teşekkül etmiş değildir. Belki zat-ı akdesine mülayim ve münasip şekilde mücerret ve mukaddes mahiyette Allah'ta görme vardır, duyma vardır, konuşma vardır. Keyfiyet meçhul. Ama vardır. O hazineden gelmiş, alemi ecsamda böyle teşekkül etmiş. Nasıl dikkat buyurun. Güneşten gelen şualar, gelirken bir cisme veya havaya çarpmadığı zaman onların mevcudiyeti, akışı, sürati ve ışığı hakkında bir malumatımız olmuyor. Belki bir cisme çarpması, bir şeye sürtünmesi nispetinde onlar hakkında bir fikre sahip oluyoruz. Aynen öyle de. Feyz-i Akdes'ten gelen görme, duyma ve konuşma gibi şeyler, kesif olan bizlere çarpışıyla kulak halinde, göz halinde, ağız halinde zuhur ediyor. Ben böyle anlıyorum, Allah muhafaza etmesin bu meseleyi. Bir, menbaında bunların bulunduğuna delalet ediyor. İki, biz görüyoruz ama milyonda beş altı. Yani milyon tane görülecek şey var ancak biz beş altısını görüyoruz. Duyuyoruz ama milyonda beş altı duyuyoruz. İhtizazat arasında ancak milyon defa duyulabilecek şey var da biz beş altısını duyuyoruz. Belli boyda ses titreşimlerini duyuyoruz.
Keza konuşma mevzuda zaten ne kadar dar olduğunu siz görüyorsunuz. Çünkü Allah'ın öyle konuşması var ki, milyarlarca varlıklarla bir anda konuşur da bir konuşma diğerini karıştırmaz. Harika bir insan düşünün, yanında iki adama, ikisinin sorularına bir anda cevap versin, hem ona yetiştirsin hem ona yetiştirsin, bravo dersiniz. Allah milyonlarca varlıklarla bir anda konuşur. Herkesin kalbine bir anda ilham konuşması yapar, fısıldar. Ve bunlar birbirini karıştırmaz. La yuşgiluhu şey'un an şey. Cafer-ü Sadık'tan bize intikal eden Cevşenül Kebir'de onun hakkındaki ifadelerden bir tanesi budur. Bir iş, bir iş mevzunda onu meşgul etmez. Hiçbir şey onu meşgul etmez. Görüşü de öyle, duyuşu da öyle, işitmesi de öyle. Demek bizim her şeyimiz sınırlı. Dikkat buyurun. Biz bu ikinci şeyle, bizdeki noksan şeylerle ondaki işin kemalini anlıyoruz. Bir, bizdeki mevcudiyetiyle vücudunu anlıyoruz. İki, bizdeki noksanlarla ondakinin noksan olmadığını anlıyoruz. Üç, bizdeki her şeyin fena ve zevalini anlıyoruz bizde. Çünkü gelen herkes gözüne bir çift göz takıp gözlük takar gibi gidiyor. Gelen herkes bir çift kulak takıp gidiyor. Gelen herkes bir ağız takıp gidiyor. Arkadan gelen yine takıp gidiyor. Gelen yine takıp gidiyor, gelen yine takıp gidiyor. Akan bir çay gibi bir meçhulden çıkıyor, bir meçhule giriyor. Gelen herkeste aynı cilveleri görüyoruz. Bundan anlıyoruz ki esasen her şeye müteveccih, la yezal ve lem yezel bir zat var. Daima sabit, ezeli ve ebedi bir zat var. Her şey doğuyor, inkişaf ediyor, sonra gurup ediyor, batıp gidiyor. Fakat gelen herkes onun cilvelerini taşıyor. Bundan anlaşılıyor ki o batmıyor. O şemsi ezel ve ebed, o şemsi sermet. Bir de biz, bize verilen şeylerin altında ondaki şeylerin lem yezel ve la yezel olduğunu anlıyoruz. Sabit ve daimi, kadim ve ezeli olduğunu anlıyoruz.